Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk çeyiz videom. Umarım aldığım şeyleri beğenerek izlersiniz. Aldıklarım hakkında bilgi sahibi olmak için, yani biliyorsunuz birçoğumuz online olarak alışveriş yapıyoruz bazen. Ve tam olarak görmediğimiz için şüpheyle yaklaşıyoruz. Ben size beğendiklerimi göstereceğim bugün. Beğendiklerimi ve aldıklarımı göstereceğim. Siz de beğenirseniz online olarak sipariş verebilir ya da fikir sahibi olabilirsiniz ürünler hakkında. Umarım severek izlersiniz. Arkadaşlar bu böyle gördüğünüz gibi gördüğünüz böyle bir sunumluk arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. 3 katlı arkadaşlar. Şöyle üst kapağı var. Aralarında kapaklar yok. Şöyle. Ben bunu BİM'den almıştım arkadaşlar. 20 TL, 25 TL civarındaydı. Çok güzel masaların üzerinde sunumluk olarak kullanılabilir. Gayet derin bu arada içleri de. Ve cam olması da tabii ayrıca güzel. Tabii cam olması da ayrıca güzel. Şöyle kutusunu göstereyim. Eğer almak isterseniz. Başka modelleri varsa sizi yanıltmamış olurum. Şöyle. Gördüğünüz gibi Paşabahçe'nin zaten Villa Patisserie olarak geçiyor. Diğer aldığım bir şey arkadaşlar BİM'den yine görmüşsünüzdür zaten bu Aurora serisinin, Paşabahçe'nin Aurora serisinin sunumlukları. Ben bundan 2 paket aldım. 6 kişilik olacak şekilde. Hani porsiyon porsiyon ayrılabilecek şeylerde ya da kahvaltılarda zeytin, reçel, başka şeyler koymak için gayet güzel. Şöyle değişik bir sunumu var. Cam. Bunlar üçlü olarak satılıyor zaten. Fiyat 18 lira civarındaydı. Şöyle kapağını da göstereyim. Almak isterseniz. Paşabahçe Aurora. Bir de onu alırken yanında şöyle bir pasta tabağı aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel, çok şık. Galiba 21 santimde. Gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Misafir kahvaltı takımı olarak kullanılabilir. Pasta olarak takım olarak kullanılabilir. Bu da altılıydı. Fiyat 32 lira civarındaydı galiba. Genellikle geliyor. Geçen sene gelmişti. Bir de bu sene geldi. Bunun servis tabakları da var. Daha büyük olacak şekilde. Onlar da 12 lira civarındaydı. Ama onlar çok büyüktü. Ben onları 6'ya alıp tamamlamak istedim. Ancak çok çok büyüktü. Gerçekten bir servis tabağı, pasta konulacak şekilde büyüktü. O yüzden böyle pasta tabağını tercih ettim. Hem bu sunumluklarla da uyumlu olabileceğini düşündüm. Bir de arkadaşlar bu kahve yanı su bardaklarını aldım BİM'den. Bunlar da çok güzel, çok şık. Şöyle. Bunlar dörtlü olarak satılıyordu. Şöyle göstereyim paketini. Paşabahçe Diamond serisi galiba. 4 taneydi. Fiyatı 17 lira civarındaydı. Yine gelirse beğendiyseniz kaçırmayın isterseniz. İnternetteki fiyatları ne yazık ki biliyorsunuz birazcık daha pahalı oluyor. Pasta tabağının bu arada pasta tabağının da şeyini göstereyim arkadaşlar. Kutusunu almak isteyenler için fikir olsun. Böyle bu tabak için şöyle bir tabağı vardı. Paketlemesi vardı. Aurora 6 yazıyor Paşabahçe'nin. Gördüğünüz gibi.
Böyle arkadaşlar. Migros'tan şöyle bir su koymak için ya da başka içecekleri koymak için plastik kapaklı Love markalı bir su şişesi <laughs> aldım arkadaşlar. Şöyle gayet güzel değişik desenleri vardı. Gayet de büyük olduğunu düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakarsanız 12 lira civarındaydı. BİM'den yine arkadaşlar plastik ürünler geliyor biliyorsunuz. 3,25 civarındaydı. Böyle ölçü kaşıklarından aldım. Çok güzel bence, ideal. Evet plastik ama demirlerine göre biliyorsunuz çok çok uygun. 3,25 aldım. Şöyle üzerinde şuralarında mesela 1 bölü 4 kup, 1 bölü 3 kup 80 mililitre, kaç mililitre, o kupun kaç mililitre geldiğini yazıyor arkadaşlar. Hobby Life markasının şöyle 4 boy ölçü kalıbı. Dediğim gibi ben 3,25 almıştım. Aynı zamanda bir yerden asmanız için falan şöyle güzel bir mandal mı denir bilmiyorum ama böyle kancası var. Yine o gün plastik ürünler geldiği gün şöyle dolap içi organizer aldım arkadaşlar. Ben bunları dolabın en alt kısmındaki meyve yerine yan yana olacak şekilde şöyle koymayı planlıyorum. Alacağımı düşünüyorum. Zaten küçükler gördüğünüz gibi bayağı. Yani dik olarak koyarsanız biber, kenara domatesler konulabilir. En azından poşetin o, ben poşetleri biraz pis buluyorum arkadaşlar. Dışarıdan gelen şeyleri de hele ki bu pandemi döneminde biliyorsunuz. Dolaba böyle dizmek daha mantıklı geliyor. Aynı zamanda bunları daha sonra yukarı katlarda kullanıp içine soda şişesi gibi şeyler konulabilir. Yumurta koyanları da gördüm ancak ben yumurtaları böyle açık olarak düşünmüyorum koymayı. Bana pek hijyenik gelmiyor. Ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şu anlık sadece 2 tane aldım. İsraf etmemek için. Yine beğenirsem ve uygun görürsem daha sonra tekrar tamamlarım. Bunlar da 3,25'ti arkadaşlar. Bu da Hobby Life markasının. Yine BİM'den arkadaşlar şöyle Paşabahçe'nin Maxi Patisserie isimli pasta tabağından aldım. Çok büyük bir ürünü gerçekten ve çok çok uygun aldım ben. Şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar. Şöyle şuraları oyuk. Şöyle gösterirsem daha net olur galiba. Çok güzel. Pasta koymak için, yani bilmiyorum, belki börekleri koymak için pizza konup kesilebilir. Bir de şöyle hangi tarafını kullanacağım ben çok anlayamadım. Böyle de çok güzel duruyor. Bu arada kapaksız arkadaşlar. İki taraflı da kullanılabilir gibi geldi bana. Şöyle. Genel olarak gelen ürünlerden bunlar da. Almak isterseniz bir bakabilirsiniz. Ya da şöyle internetten almak isterseniz diye de Max Patisserie Paşabahçe diye geçiyor. Çok çok büyük. Kutunun boyutunu şöyle gördüğünüz gibi. Paşabahçe'nin borcamından aldım. Çok güzel. Ben çok beğendim. Biraz küçük görünüyor olabilir size. Küçük. Ama içinde salata konulabilir. Sofralara çok güzel börekler konulabilir. Fırına atılabilir. Her şey için kullanılabilir. Zaten kare tepsi diye geçiyor. Kalınlığı çok güzel. Köşeleri de böyle.
Şöyle üzerini göstereyim. Buzluğa dayanıklı, bulaşık makinesine dayanıklı, fırına dayanıklı, mikrodalgaya dayanıklı. 227 milimetre ya 227 mililitre diye geçiyor. 2400 cc. Almak isterseniz BİM'e bunun daha büyükleri de geliyor. Onlardan da almayı planlıyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle kaydırmazlardan aldım arkadaşlar. Raf örtüsü diye geçiyor, şeffaf. Dolapların içine sermek için. 50'ye 125 santim olarak geçiyor. Ben çok beğendim. Şöyle şu tarafını göstereyim. Şöyle tırtıklı olarak. İki tane aldım bunlardan arkadaşlar. BİM'e de gelmişti bunların aynısından 7,5 lira civarındaydı. Ben başka bir yerden aldım. Bir züccaciyeciden aldım. 5 liraya. Şöyle Türkiye. Şöyle yerli üretilmiş. Çok güzel. Ben çok beğendim. Kullanınca da yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Komşumuzdan böyle çok güzel. Şöyle yapayım. Bir salata kasesi geldi ya da meyvelik olarak kullanılabilir. Kenarlarında böyle gümüş detayları var. Şöyle şuralarında. Böyle deseni çizgili. Boyut olarak da gayet ideal bu arada. Şöyle. Şöyle gösterirsem belki daha iyi anlarsınız. Ben çok beğendim. Çok hoş. Şöyle göstereyim ürünün ismini de. Moon gümüş kase 22 santim boyutundaymış bu arada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Almak isterseniz Porland mağazalarına bakabilirsiniz. Fiyatını dediğim gibi bilmiyorum. Hatice teyzem almıştı bunu. Hatice teyze de buradan izliyorsa çok teşekkür ederim tekrar.